Ee, arkadaşlar merhaba. Bugün size genel muhasebe dersinde muhasebenin tanımı nedir? Onunla ilgili bir video e, çekeceğim. Şimdi bu dersimizde ticaret meslek liseleri özellikle, bir de tabii ki bu genel muhasebeyle ilgilenen herkes için bu eğitim videomuzu çekiyoruz. E, bu genel muhasebede çekeceğimiz ilk video arkadaşlar. E, bu videomuzun içeriğinde muhasebenin tanımı, muhasebe nedir, muhasebenin amacı, muhasebeden söz edebilmek için gerekli hususlar, muhasebenin görevleri, muhasebe sistemine göre kayıt yapmak gibi konular konuları içeriyor. Şimdi burada muhasebenin tanımını yapacak olursak muhasebenin ne anlama geldiğini öğrenmek için muhasebenin tanımını kısaca anlamamız gerekiyor. Muhasebe nedir denildiği zaman aklımıza kısa ve öz bir tanım gelmeli. Böylece tanımı ezberlemek yerine arkadaşlar muhasebenin ne anlama geldiğini anlayabiliriz. Muhasebenin tanımını yola çıkarak muhasebe nedir sorusuna cevap bulabiliriz ve böylece yavaş yavaş muhasebeyi öğrenmeye başlayabiliriz. Şimdi burada arkadaşlar muhasebenin tanımı işletmelerin mali işlemlerini kaydeden, sınıflandıran, özetleyen ve raporlayan bir bilim dalıdır. En kısa ve öz şekli arkadaşlar işletmenin mali işlemlerini kaydeden, sınıflandıran, özetleyen ve raporlayan bir bilim dalıdır. Tabii ki bir kere burada bilmemiz gereken şey işletme olması gerekiyor arkadaşlar. E, mali nitelikteki yani mali işlemleri mutlaka ekonomik değer ifade eden bir değer olması gerekiyor. E, yani bunların bir de parasal e, ifade olarak parayla ilgili olması lazım ki bu işlemleri ne yapalım arkadaşlar? Bir kere işletme olacak, işletmeyle ilgili mali nitelikteki işler olacak, işlemler olacak ve bunları biz ne yapacağız? Bunları kaydeden, bunları sınıflandıran, bunları özetleyen ve en sonunda arkadaşlar yıl sonunda, dönem sonunda raporlayan bilimdir diyebiliriz. Kısaca öz bu şekilde tanımlayabiliriz. Muhasebeden arkadaşlar söz edebilmek için şu üç tane hususu, şu ilk üç tanesini mutlaka taşıması gerekiyor. Eğer bu üç husus yoksa buradan muhasebeden söz etmemiz imkansız. İlk olarak bir kere bu işletme işletme ile ilgili bir olay olması gerekiyor. Yani o kaydedeceğimiz e, muhasebe kayıtlarına kaydedeceğimiz olayın bir kere bir işletme ile ilgili olması lazım. Bir de ikincisi ekonomik değer ifade etmesi lazım. Yani o e, işletme ile ilgili mali nitelikte bir olay olması gerekiyor arkadaşlar. Yani parasal bir şey, parasal parasal olarak ifade edebileceğimiz bir e, değer olması gerekiyor. E, üçüncüsü bu işletmeyle ilgili olan, aynı zamanda parasal olarak da ifa, ifa, ekonomik değer ifade eden e, bu olayların e, bir belge ile ortaya konması lazım.
Arkadaşlar bu üç tane saymış olduğumuz ilk üç tane husus gerçekleşmese, yani bunlardan herhangi bir tanesi bile gerçekleşmese biz burada muhasebeden söz edemeyiz. Mutlaka işletme olması gerekiyor. İşletme ile ilgili mali ekonomik bir değer, bir olay olması gerekiyor. Ve bu olayın da ekonomik değeri ifade eden bu olayın da mutlaka bir belgeyle belgelendirilmesi gerekiyor. Bu üç tane husus arkadaşlar gerçekleştikten sonra artık biz bunları ne yapabiliyoruz? Bu belgeler ışığında muhasebe sistemine göre kaydımızı ala, kayıt altına alabiliyoruz. Tekrar kısaca şöyle söyleyecek olursak, bir kere olaylar işletmeyle ilgili olması lazım. Yani işletme dediğimiz şu kaydını yapacağımız. Hangi işletmenin arkadaşlar kaydını yapacaksak o işletme, mesela A işletmesi, B işletmesi, C, bu e, özel olabilir, kamu işletmesi olabilir, sermaye ile ilgili sermaye şeyine göre, paylara göre yani şeyin kayıt altına alınmış olan sermaye şirketi olabilir. Yani anonim limited bu şirketlerden biri olabilir. Biz hangi şirketle ilgili arkadaşlar bir kayıt yapacaksak bir kere o olayların o işletmeyle ilgisi ilgili olması lazım. O olayların işletmeyle ilgili olan o olaylarda para söz konusu olmalı. Yani para ile ifade edilecek bir e, ifade olmalı, bir olay olmalı. E, bir de bu e, meydana gelen olayın mutlaka belgeye dayanması gerekiyor. Muhasebede arkadaşlar zaten biliyorsunuz e, kayıt yapabilmemiz için belge gerekiyor. Belge olmasa biz hiçbir kaydı ne yapamayız arkadaşlar? Kaydı yapamayız. Son olarak bu üç tane olay meydana gelmişse birlikte aynı anda olması gerekiyor arkadaşlar. Bu üç olay bir arada gerçekleşmemişse biz muhasebeden söz edemeyiz. Diyelim ki bu üç olay meydana geldi. Yani işletmemiz var. İşletmemizle ilgili e, meydana gelen bu olayda parasal bir e, durum söz konusu ve bu durum aynı zamanda belgeyle ispatlı belgesi var. Biz bu üçü bir aradayken artık ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu olayımızı, bu işlemimizi ne yapabiliriz? Muhasebe ile kayıt altına almamız gerekiyor diyebiliriz. İlk olarak arkadaşlar bugünkü videomuz genel muhasebe ile ilgili çekeceğimiz ilk videomuz buydu. Ee, sizlerden istediğimiz e, bu videolarımıza beğeni atmayı e, ve aynı zamanda abone olmayı unutmayın lütfen. E, düzenli bir şekilde, şunu da söylemek istiyorum, düzenli bir şekilde muhasebe eğitimi alan, muhasebe eğitimi almak isteyen e, herkese düzenli bir şekilde her hafta bildir, eğer bildirimlerinizi açacak olursanız her hafta arkadaşlar yeni farklı videolarımız olacak. Bundan dolayı lütfen bizi takip etmeyi, abone olmayı ve beğeni atmayı yakın arkadaşlarınıza, çevrenizdekileri de tavsiye etmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi günler.